Arkadaşlar beklenen video geldi. Arkadaşlar bu motor çocuk kilidi açtığınız zaman hızlanmıyor. Arabalardaki gibi bunlara yazılım atmamız gerek bu modellere. Şimdi arkadaşlar bir deneyeceğiz, yapacağız. Arkadaşlar ilk önce vitesimizi 3'e alıyoruz.
Kontağı aç.
Çocuk kilidimiz tamam. Evet, şuradan 1 2 2 3 arkadaşlar. 1'de 25 gidiyor. 2'de 32 gidiyor. 3'te 36 gidiyor. Şimdi arkadaşlar 1'de arkadaşlar 2, bu da 3. Bayağı değişiklik var. Şu an 1, şu an 2, şu an 3 arkadaşlar. Arkadaşlar şu an motorumuzun testini yapacağız. Hızlı gitti, iki kişi hızlı nasıl gidiyor artık.
Ha, buradan geri geleceğiz, anladım.
Araba var.
Nerede?
Çukura bak.
Tamam. Çok şükür yaptık arkadaşlar. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.